Ne o Levent? Tünedin yine masaya.
Hesaplıyorum hesaplıyorum gelmiyor Pampa.
Ne gelmiyor?
Ay sonu.
Oğlum senin ay sonu gelmiyor. Benim hiç ay başı bile gelmiyor. Kesilen cezalar, arabanın tamir masrafı.
Ya bu Şahika'nın düğünü var ya, maaşıma yıldırım gibi düştü Pampa. Ya anasını satayım, o düşen yıldırım da son 300-500 lira kaldı. Onu da cayır cayır yakıp götürecek yani.
He, yengeler kıyafet ister. Ne demişler? Aynı deride iki kere yıkanılmaz. Aynı kıyafetle bir düğüne iki kere gidilmez.
Bu kimin lafı Hayati?
Uzak Doğu felsefesiyle Anadolu kültürünü sentezledim. Başı Buda'dan, sonu buradan. Sağdan soldan zimzalabim.
İnsanın böyle şeylere ayıracak vakti olması ne kadar güzel değil mi Levo?
Vallahi benim üçüncü smokini ayıracak param yok Pampa. Yok. Sığamadım ben o eski smokinlere, gittik bir tane daha aldık sonra ya.
Kendine bakacaksın koçum. Bak bana, 5 sene öncekini giyebiliyorum. Neden? Milim oynama yok, milim milim.
Başkan, senin bel tarafında hafif bir kaykılma var aşağı doğru.
Bence senin göz tarafında bir kaykılma var. Kör müsün oğlum? Ben 1 kilo bile değil, 1 gram bile almadım ya.
Sen giydin mi o takım elbiseyi, denedin mi?
Ya gönül tutturdu dene diye de ben kendim bilmiyor muyum? Verdim kuru temizlemeye.
Helal olsun, doğru yapmış. Ne demişler? İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen patlatırlar enseni.
Sentezin de bir sınırı var Hayati.
Küçük bu da ya.